Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Amin. Sabah şerifiniz hayra gelsin inşallah. Amin. Bugünkü burada toplamamızın sebebi bizim ziyaret programımızda burası yok. Yani bütün şirketlerin de ziyaret programında burası yok. Ama biz geldiğimizde sizin gibi misafirlerimizi buraya getiriyoruz. Buraya niçin geldik derseniz eğer, bu önümüzde bulunan kapı zaten Bab-ı Süleyman kapısı. Burası ise şu anda Darul Hadis dediğimiz, yani içeride hadis ilimlerinin okutulduğu bir yer. Ancak asıl önemli olan husus şu, hemen içeride bu kapıdan girdiğinizde içeride sol tarafta Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın kabri şerifi var. Biz de bugün onun için buraya geldik efendim. Kaldığımız otelin ismi malumdur, Solomon Oteli. Yani Süleyman Oteli efendim. Süleyman. Kral Süleyman. Evet. King Solomon diye. Ama tabii ki İbranice'de adı Solomon ama bizim Kur'an'ı ifadesi de Süleyman. Hazreti Süleyman Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'le örtüştüğü için biz getiriyoruz buraya. Onu da öyle ifade edelim. Çünkü bazı konularda malum olmayan bilgilerin peşinden gidersek hurafe oluyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman Aleyhisselam anlatılırken malumdur, Hazreti Davud burayı ilk fetheder. Ondan sonra da oğlu burayı inşa eder, bu haliyle getirir. Ayet-i Kerime'ye göre, Kur'an-ı Kerim'e göre Yüce Rabbimiz cinleri anlatırken cinlerle ilgili gayip bilgilerinin olmadığını ifade ederken, yani hani altın buldular ya, diyorlar ya falanca cinci, falanca şucu diye. Bir de hoca diyorlar ama biz bunu kabul etmiyoruz. Adam cinci ise cinci demek lazım efendim. Hoca dememek lazım. Hani onlar da falanca yerde altınlar var, falanca yerde şöyle var, falanca yerde böyle var derler ya. Kur'an da buyuruyor ki ayet-i kerimede, eğer onlar gaybi bilgisini haberi olsaydılar, Süleyman Aleyhisselam'ın kendilerini çalıştırmasından dolayı o ezik durumdan mutlaka kaçar giderlerdi. Çünkü Süleyman Aleyhisselam burayı cinlere ve insanlara yaptırmış. Özellikle cinlere yaptırmış. Hani şu görmüş olduğunuz alanı kastetmiyoruz. Bundan kasıt burası değil. Bütün bu surların, hani yıkılmış olan da kastetmiyoruz. En eski zamandaki tüm surların yapımı. Ağlama duvarına gideceğiz. 120 tonluk taşlar var.
Onların oraya kaldırılması gibi hususların hepsi cinlerden istifade yapılmış. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti Süleyman asasına dayanmış olduğu halde rahmetli olur. Asasında dayanır ve öylece Hakk'a yürür. Tabi cinler Süleyman Aleyhisselam'dan çekindikleri, emrine amade oldukları için hiç fark etmezler. Ne zamana kadar fark ederler? Efendim asasını kurtlar yiyinceye kadar, kurtçuklar asasını bitirinceye kadar hiç kimsenin haberi olmaz. Ve böylelikle Allah bize buyuruyor ki, eğer onların sizin üzerinizde bir hakimiyeti olsaydı, gayipten yani gelecekten haber verecek olsalardı, kendilerini bu zilletten kurtarırlardı diye. Ve Hazreti Süleyman kurtun asasını yemesiyle beraber yere düşer, vefat ettiği anlaşılır ve cinler de etrafından ayrılıp giderler. Kur'an-ı Kerim'de bu anlatılınca, ayet-i kerime bize bildirilince, peygamberler de vefat ettikleri yere defnedildiği en azından bilgisi bizde olunca ben de buraya getirmeye uygun gördüm. Biz de inanıyoruz ki Hazreti Süleyman Efendimiz de, çünkü yaptırdığı yerde, cinlerin başında bulunarak durduğu yerde metfun bulunmuş. İçeri girme imkanına sahip değiliz. Bazı özel izinlerle girilebilir ama bizim en azından getirmiş olduğumuz bir durum. Hemen bunun arka tarafında, yani burası değil ama diğer arka tarafında rahmet kapısı var efendim. Onu da aktarayım. Oraya ayrıca cenaze kapısı derler. Rahmet kapısı burası tabii bizim için önemli. Süleyman Aleyhisselam'ın efendim kabri şerifi bulunması açısından. Rahmet kapısı ise Yahudi, Hristiyan açısından önemli. Şöyle ki Hazreti İsa Efendimiz kendi Hristiyan inançlarına göre dünyaya bir daha geldiğinde o kapıdan girecek ve Hristiyanlığı dünyanın tamamına yayacak olduğunu ifade ediyorlar kendi inançlarına göre. Ama bizim inancımıza göre ise inşallah kendisinin efendim göğe yükseldiğini aktaracağız. Bizim inancımıza göre Hazreti İsa Efendimiz son akşam yemeğinde kendisini gammazlayan ifade etmiş. Daha sonra kendisine Yahuda diye o zamanki havarilerinden birisi benzetilmiş. Hazreti İsa Efendimiz göğe çıkmış ve onun yerine Yahuda'yı efendim çarmıha germişler. Böylelikle bizim inancımıza göre de efendim Hazreti İsa göğe yükseltilmiştir. Onu da en azından aktarmış olalım. Süleyman Aleyhisselam'ın kabri şerifindeyiz. Efendim tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için, tüm peygamber izamın ruhları için, Süleyman Aleyhisselam da ruhu için, gönlünüzün muradı için, dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için El Fatiha.